İstanbul Tabip Odası başkanlık seçimi için sandığa gidiyor. Hekim Hakları Platformu'nun başkan adayı Profesör Doktor Adem Akçakaya seçim öncesinde CNN Türk'e konuştu.
İstanbul Tabip Odası yönetimi 2 senede bir seçiliyor. Koronavirüs salgını nedeniyle seçim ertelenmişti. Yeni normalde hekimler sandığa gidiyor.
Herkes evinde rahat huzurunu yaparken, birbirinden kaçarken sağlıkçılar meydandaydı. Ama buna rağmen Covid döneminde bile sağlıkçılara ciddi şiddet uygulandığını gördük.
Demokratik Katılım Grubu Başkan Adayı Profesör Doktor Pınar Sahip, Hekim Hakları Platformu'nun başkan adayı ise Profesör Doktor Adem Akçakaya.
Kazanırsanız doktorların hangi sorunları var, o hangi sorunlara çözüm arayacaksınız?
Birincisi sağlıkta şiddet. İkincisi özlük haklarındaki problemler. Üçüncüsü malpraktis. Dördüncüsü emek sömürüsü. Beşincisi ise kaybettiğimiz itibar.
Türkiye'nin en büyüğü İstanbul Tabip Odası. 30 binin üzerinde üyesi var. Burada seçilen yönetim Ankara'da Türk Tabipler Birliği'nin çoğunluğunu oluşturuyor.
Sağlık çalışanlarının performans uyguları acilen düzeltilmeli.
16 Ağustos Pazar günü yapılacak seçim için koronavirüs salgını nedeniyle 74 olan sandık sayısı 105'e çıkarıldı. Hekimler yönetimini salgın tedbirlerinin alındığı Haliç Kongre Merkezi'nde seçecek.
Emekli hekimler arasında çok ciddi adaletsizlikler var. Bir meslektaş SSK'dan emekli oldu ya da emekli sandığından emekli oldu, Bağkur'dan emekli oldu. Farklı maaş alıyor. Çok büyük bir adaletsizlik.
Hukuka uygun olmayan tıbbi müdahalede hastanın zarara uğraması konusu da doktorların gündeminde. Malpraktis olarak adlandırılan konunun detaylarını ise doktorken meslektaşlarının yaşadığı sıkıntıları görünce hukuk okuyup avukat olan Ahmet Erçek açıklıyor.
Biz hiç dava açılmasın demiyoruz. Sadece adaletli olsun ve gerçekten bir kabahat varsa. Yoksa birçok hasta sadece para kazanma saikiyle veya çeşitli hukukçu meslektaşlarımızın yönlendirmesiyle hekimler hakkında soruşturma, suç duyurusunda bulunuyor, soruşturmalar açılıyor. Tazminat davaları o kadar ciddi miktarlara ulaşmaya başladı ki artık hekimler yapacağı özellikle cerrahi branşlarda bir işlem yapmaktan geri durmaya başladı.
Bu sorunları çözecek şey meslek odası. İşte İstanbul Tabip Odası'nın bu pazar günü 16 Ağustos bu binada Haliç Kongre Merkezi'nde yapılacak olan seçimde tüm bu sorunları çözebilmesi için hekimlerin sandığa gelmesi gerekiyor.